Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Toca Boca'nın hileli yüklendiğini göstereceğim arkadaşlar. Bunu bütün herkes istiyordu. Nasıl abi, nasıl Toca Boca hileli yüklenir, nasıl yüklenir falan filan. Ben de şimdi onu size gösteriyorum. Bu iPhone'larda da oluyor. Tabi Samsung'larda A P K indiriyorsun gidiyor. Şimdi hemen göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Buraya PlayHop yazıyorsunuz. Ve buna tıklıyorsunuz ilkine. Burada böyle bütün oyunlar var. Freddy, yani hepsi bedava ama biz buradan Toca Boca World'e bak buraya. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Lan Toya tövbe. Tövbe. Neyse. Evet arkadaşlar hemen yazıyorum. Abi. Hı. Buradan istediğinize basabiliyorsunuz. Daha bunun... Dur şimdi ben yine inat oldum abi ya. Ne? Bak burada bütün her şey var. Süper süper. Filan filan mesela ilkine bastım. Yüklenir diye çıkıyor arkadaşlar burada. Giriliyor. Bakın arkadaşlar işte burada. Bakın arkadaşlar her şey doğru. Bakın e, normal ev yapamıyorsunuz ama bak burada yapabiliyorsunuz. Bakın sizin için en iyisini buldum. Bu arkadaşlar kaç yıldır araştırma kim bilir. Herkes yalan söylüyor. Yabancılara falan inanmayın. Onlar sizi kandırıyor. Şimdi, şimdi bakın evden çıkalım. Yine şuna basmıştım herhalde. Gitmiyor. Aynen bakın gitmiyor. Bakın böyle. Mesela arkadaşlar e, emojiler var. Kendi karakterinizi de oluşturabiliyorsunuz. Böyle falan filan. Siz oluşturmuşsunuz arkadaşlar. Bak başka da var.